Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be!
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be?
Baba dedi baba. Anne dedi.
Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı. La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyoruz buna. Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi. Aradın mı çöpçüyü? Hangisi çöpçü bunu? Bu kokmuyor ki. Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara
hocam, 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 hocam.
Ablayı üzmüyoruz tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse.
Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsun sen? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama yapalım bu çocuğu sen kime şu?
Ölüyoruz amına kodum.
Ya bu güzel. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya.
Acıyor. Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Evet, başla.
Ana! Hocam! Hocam atamıyorum. <laughs> yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Bence gülücük koy. Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikeceğim kapısını, al şunu. Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. on dakika var ya.
Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz sinema mı yok? Bu ne bu ne? Ne amına?
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Geçsenize böyle.
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
sekiz daha üç oradan on sekiz. Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Aa, çörlü, aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana, ana. Oğlum al şunu Allah aşkına.
La oğlum alır mısın? Al şunu ya. Ya Uğur alsana şunu ya.
Ne uğraştın Allah aşkına ya.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken? Şapboru şopboru.
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapattım. Hayır bas tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuş? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Pis pis pis. Anasını tekten etmem. Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi. I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağlı be ya.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor. Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Balkanlardan gelen soğuk havadan. Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Lan! Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Salim çay ver çay.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi? Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor? Hadi abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri altına.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Lan bok mu yedim ben?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Kullanıyoruz suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği işliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. beş yüz dört tosun bu tosun tosun.
Everybody wants your body, so let's check.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede o ne?
Yes, yes, okay, okay. Alright.
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Pekala Monsieur, size bir oh ver.
İki de lahmacun.
Anne bir buçuk kıymalı.
Kız koşun kız. Kız nasıl da durduramıyorum kız. Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Köpekler. Hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Hadi ben ondan istiyorum anne ya. Ben ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
<laughs> Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyeyim başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Ha? Bana çay koy çay. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Amına koyayım yavaş lan.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş. Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Erkekler. Kadınlar. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin beni ama.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarrağım hesabını yaptın lan.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
<laughs> Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
<laughs> Ne oldu? Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
Bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatım.
Matematik hocanı sikeyim.
Bir devrimci vardı. Guerra, Guerra, Che Guevara.
Anasının amı.
Barcelona, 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 Barcelona.
Pokemon garı kaçıyor.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Bana para ver, bana para ver. Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişense.